Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuz arkadaşlar Ördek Venom'un saldırı gücüne bir kere daha bakacağız inşallah. Acaba Ördek Venom arkadaşlar gerekli verileri toplarsa, yani üzerine gerekli yükleri toplarsa bir Hyperion, bir Corvus Glaive, bir Stark, bir Star-Lord tarzında bir kahraman olabilir mi arkadaşlar? Üzerimizde şu anda 10 tane yük var. Bu 10 yük de hiddetimiz arkadaşlar. Özelliklerine bir bakalım. Hiddetler her bir tanesi artı 891 saldırı gücü veriyor 12 saniye boyunca. Yani 10 tane varken üzerimizde takriben artı 9000 saldırı gücümüzün olması lazım arkadaşlar. Yani burada gösterilen rakama göre artı 9000 daha vurması lazım 2300'ün üstüne. Yani takriben bir 11-12K gibi çok yüksek bir hasara çıkması lazım. Peki bakalım. Ördek Venom arkadaşlar bu gösterdiğimiz hasara çıkabilecek mi? Kritik darbeler attığında şimdilik 5900'leri gördük arkadaşlar. Ve tabii ki hiddetler gidince 12 saniyede arkadaşlar kalıyor. 12 saniye boyunca hiddetler gittikten sonra da saldırı gücü çok bariz bir şekilde düşüyor. Bir kere daha özel saldırı 3 atıyorum. Elimizdeki Venom 5 yıldız 3.45 arkadaşlar. Venom Duck. Bir kere daha üzerime 10 tane hiddeti açtım. 5957 arkadaşlar, 6K desek, yani şu ana kadar gördüğümüz en yüksek hasar miktarı normal vuruşlarıyla 6K'ya çıkıyor arkadaşlar. Söylediği rakama göre Ördek Venom'un aslında şu an arkadaşlar 11.500 civarında bir saldırı gücü var. Yani bu bağlamda bakarsak aslında orta vuruşlarının kritiği 10K civarında hasar vermesi lazım. Fakat 6K civarında takılıyor arkadaşlar. 5950 civarında takılıyor. Yani gösterdiği hasarı vurmuyor. Kim bilir arkadaşlar, belki de yine bozuktur. Biliyorsunuz bazı özellikler kabamdan bozuk olarak çıkıyor oyun alanına. Belki bu saldırı gücü de bozuktur. Çünkü normalde şu anda 10K 10K vurması lazım arkadaşlar. Kritiklerinin 10K gelmesi lazım.
Ama 5950'yi bir türlü geçiremedik. Saldırı gücünü güzel bir hale getiriyor. Bir 3.45 için arkadaşlar 6K hakikaten çok güzel bir rakam. Ama orada yazdığı rakamı vurmuyor. Dediğim gibi şu anda en az bir 10K'yı çıkarması lazım orta saldırının kritikleri. Bir kere daha 10 hiddet açalım üstümüze. 6200'ü gördük arkadaşlar. Tabi 6200'e çıkmasının sebebi de ustalıklarımız. Yani oradaki gösterdiği rakamı vurmadı arkadaşlar. Acaba Storm'un database'i mi çok sağlam, zırhı vesaire falan. Bir de sınıf bonusu sağlayacak şekilde ve Vision'da bir deneyelim. Bakalım arkadaşlar Vision'da 10K'ları görebilecek miyiz? Sadece bir ekstra sınıf bonusumuz var. Artı 549 yani 550 civarı bir ekstra bonus saldırımız var. Sınıf bonusu arkadaşlar 6400'ü görebiliyoruz. Yani dediğim gibi şu anda 10K saldırı gücünü normalde görmemiz lazım.
Bu arada söylemiştim arkadaşlar. Ördek Venom rakiplerine kanama verir. Kanama yemeyen rakiplerine de bozma verir demiştik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rakibe bozma atıyor. Ama saldırı babında beni pek tatmin etmedi. Şu anlamda tatmin etmedi arkadaşlar. Gösterdiği rakamı vurmuyor. Vurması lazımdı zalimliklerle beraber. Yani beklediğimden neredeyse arkadaşlar bir %60 civarına daha düşük vuruyor diyebilirim. Şu kritiklerin normalde dediğim gibi arkadaşlar en az bir 10k gelmesi lazım. Daha önceki testlerimizde gerek sağlık basmada gerekse güç doldurmada hakikaten çok iyiydi arkadaşlar Ördek Venom. Gerçekten çok kaliteliydi. Saldırı gücü de güzel. Kötü demiyorum. Yani bu rakamlar kolay kolay çıkmaz. Ama o hiddetler bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Ve daha yukarıda bekliyordum açıkçası. Yani şu Ördek Venom'u 5.65 atarsak sanıyorum 10k çıkartır. Ama tabi belli bir süreliğine ve şartları gerçekleştirirsek bu sebeple Ördek Venom'u öyle çok yukarıya çıkarmaya gerek yok arkadaşlar benim görüşümce. Yani 3.45 idealdir bu karakter için. O da maksimum. Elinizde başka hero'lar varsa ilk önce onları da atabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla kritik oranı da çok düşük arkadaşlar.
Ve Ördek Venom'da arkadaşlar Vision'ı 229 komboda geçiyoruz. Dediğim gibi saldırısı bu şekilde iyi bile olsa beklenilen sonucu, yani benim beklediğim sonucu vermedi arkadaşlar. Yani bir Corvus'a bile Hyperion'a, Hela bu tarz sağlam vuran hero'lara karşı arkadaşlar benim gözümde kesinlikle bir rakip olamaz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bu benim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.